İskenderun Belediyesi tarafından Pac Meydanı'nda yapımı devam eden Dönerciler Çarşısı'nda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor.
Yeşil alan. Artı birini yazdık.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez'in girişimiyle İskenderun'a yakışmayan Pac Meydanı'nda bulunan dönercilerin yerinin rezerv alanına dönmesi nedeniyle yapılan yeni çarşı esnafın yüzünü güldürüyor. Yapılan çalışmaları gazetecilerle birlikte inceleyen Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İskenderun'a yakışır ve kalıcı olarak kullanacak olan yerin esnafa ciddi katkısının olacağını belirtti.
Dönerciler Çarşısı'nda sona doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık önümüzde otuz günlük bir süre kaldı. Bu otuz gün süre içerisinde çarşıyı tamamlayıp İskenderun hemşerilerimizin hizmetini açacağız. Aynı zamanda mevcut yerindeki dönerciler buraya taşındığı zaman oradaki dükkan sahipleri, dükkanda çalışan insanlar burada kendi istihdam alanlarını kurdukları andan itibaren yıkılacak İskenderun, yeni İskenderun'a yeni bir projeye daha merhaba diyecek.
Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, bakanımız Pac Meydanı'na yakışır bir proje çalışması yaptırıyor. Oradaki esnaflar buraya girince orası yıkılacak ve şehrin çehresi değişecek dedi.
Bir proje çalışıyor. Ee, bu projede bittiği zaman şöyle arkadaşlar, İskenderun'a yaraşır bir proje. İskenderun'un altında kaplasanız ama bu mezbelelikler göz önünde kaldığı sürece İskenderun'da hiçbir şey yapılmamış gibi görünüyor. İlk amaç da İskenderun'da eskiye dair yıpranmış, eskiye dair insanların derdi olan her şeyi çözüp yeni İskenderun'a İskenderun'u hazırlamak. Burada yirmi yedi tane dükkanımız var. yirmi yedi tane dükkan yıkacağımız yerdeki yirmi yedi tane hak sahipliğini işaret ediyor. Küçüklü büyüklü dükkanlarımız var ama dönercilerin bir metrekarelerini oluşturduk. Arkadaşlar şöyle burayı tarif edeyim. Burada tezgahımız var. Üzerinde bacanın olduğu yerde bir havalandırma bacamız söz konusu. Ön tarafında yine tezgahımız var. Dönercimiz burada işlemini yaptıktan sonra yine burada dürümünü hazırlayıp ön taraftaki masalarda ikramlarını yapabilecekler. Yan tarafta lavabomuz var. Arka tarafta depo ve hazırlık bölümümüz var. Depo ve hazırlık bölümümüzden dışarıya malzeme alım kapımız mevcut. Bu kapıdan malzemelerini alıp içeride bu malzemeleri müşterilerine sunacaklar. Şöyle izah edeyim arkadaşlar. Biz burayı tek elden çıkmış standart bir tipin dışında gerçekten bir A V M mantığıyla her çarşıda olabildiği gibi her dükkanın kendine özel bir konseptini yaptık. Mesela burası siyah beyaz konsepti. Yan tarafta ahşap konseptimiz var. Diğer tarafta gri konseptimiz var. Buraya gelen insanlar buranın kendi bağımsız eliyle yapılmış özel bir çarşı hissine kapılacaklar.